Selamun aleyküm. Hayırlı işler arkadaşlar. Allah. Taksi geçsin. Başka gelen yok. Bugün yine küçük bir çarşı turu yapalım hemen sizinle beraber. <laughs> Gençler, bir dahaki videoda ne konuşmamı istiyorsanız, neyi göstermemi istiyorsanız e, bana yazın yorumlara. Ben onu çekeyim, onu göstereyim. Uzun uzun vaktimiz de var şükür. Araba da altımızda. Neyi görmek istiyorsanız, neyi merak ediyorsanız, neyi anlatmamı istiyorsanız bu arabayla ilgili onları size gösterip çekebilirim. Şimdi yavaştan eve doğru gidiyorum. En azından eve gidene kadar güzel bir video çıkarsa. Of, suya bak ya. Burada kesin yine boru patlamış. Müzik açamıyorum çünkü bu telif muhabbetlerinden dolayı, bilginiz olsun. Müzik açmıyorum. <clears throat> Bazı arkadaşlar Popbang e, sormuş nasıl olduğunu. Eğer yol müsait olursa göstereceğim. Hadi camı açayım. Of, çok fena ya. <laughs> Böyle çatırdaması yok mu? Beni benden alıyor. Şu an videoya ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama bence çok belli olacağını düşünmüyorum kamerada. Bu şekilde. <laughs> Keşke arkadan çeken biri olsa. Neyse, bir gün arkadaşımı bulursam yanıma ona çektiririz.
Şu an su sıcaklığımız da yetmiş yedi dereceymiş. Arkadaşlar mermi sıkmıyoruz. <clears throat> Allah'a çok şükür. Çok güzel geliyor be. <laughs> Kardeşlerim benim ya. Şuna bak be. Umarım bu videoda çıkmıştır. Kamerayı dışarı çıkarsam duyulur mu acaba? Rüzgardan. Of. Gerçi rüzgardan bir şey duyulacağını düşünmüyorum ama. Foşur foşur. Yine de duyulursa dinlersiniz. <clears throat> Şimdi şurada köprü altı var. Köprü altında bir durayım. Bir gaza basıp bırakayım. Çıkan sesi duyun. Uh anasını. <laughs> Araba geliyor ki. Bakalım ses nasıl çıkacak.
Uh amına koyayım. <laughs> Dur bu olmadı tekrar. Of of of. Of sese bak. Allah'ım. Umarım videoda çıkmıştır bence. Umarım. Çok fena patlıyor be. Arkadan çekseydim keşke. Neyse bir dahaki videoda artık. Size başka ne anlatabilirim arkadaşlar bu araba hakkında? Yani böyle tek başıma ne konuşacağımı da bilmiyorum ki. Sizinle paylaşayım, size anlatayım. Bu arabayı gezdireyim sizinle beraber. Allah. Bu arabanın kullanışı, gidişi, duruşu, bebek, lokum. <laughs> Yani benim araba için demiyorum da bütün E otuz dokuzlar genel olarak böyle bence. Yani en azından benim çevremdekiler çok güzel, çok tatlı, çok temiz. Bakalım. Şu anda su sıcaklığımız yetmiş dokuz derece. yetmiş sekiz oldu. yetmiş dokuz, yetmiş sekiz o derecede geziyor. Egzozun... Ah, çevirme var galiba. Şeyi kapatayım. Çevirme var galiba orada. Hatta Ethem abi de alayım da yanımıza. Oo, jandarma mandarma var. Hayırdır inşallah. Gel abi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Köye mi?
Köve.
Sen Erzincan oğlu musun?
Ha. Aynen Erdinç'in olayım.
Ulan ya, ulan ben araba kimin?
<laughs> Araba benim.
Oh maşallah ya, vallahi billahi bravo be.
Güzel mi?
Bravo, araban çok güzel.
Allah razı olsun.
Ya ya.
Buraya ne olmuş? Çevirme falan var. Polisler var, jandarmalar var.
Herhalde bilmem çalma arabamı gittiler.
Çalıntı mı?
Var herhalde şey.
Allah korusun.
Ya çok zor. Şimdi bir yerde mi çalışıyorsun?
Yok, kendi yerimiz var ya.
O demirci değil mi?
Aynen Ali evet doğru.
İyi, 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 iyi. Ne yapacaksın? İş oluyor değil mi bari? Olsun, olsun, olsun.
Çok şükür. Devam. Koşturuyoruz.
İş, iş olursa çok iyi. Vallahi bravo, araban daha bak.
<laughs>
Vallahi yeni görüyorum Allah. Allah kazadan korusun Allah'ım ya.
Amin. Amin inşallah.
Ee, ne yapacaksın?
Bir yıldan beri bende.
Vallahi çok iyi, çok iyi. Araban temiz. Bilmiyorum, şimdi satacak olsam bayağı
Eder ama ben satmayı düşünmüyorum. Allah sattırmasın.
şey altı, altı, altı yapar gibi.
Yapar. altı yüz yapar.
Altı yapar. Çok güzel araba. Ne yapacağım?
Köye mi gidiyorsun yoksa burada mı kalacaksın?
Köye köye.
Tamam.
Köye gideyim, ne yapacağım? Ben de hani bir tenekesi
Topluyor mu?
topladım da şeyi şey o da okka basmıyor birader ya.
Tamam. Basmaz.
elli lira kilosu. Aman eziyiz.
<laughs>
Geçen bir çuval gittik.
Ne kadar verdi?
Adamına iki kilo geldi, yüz lira para. Hadi.
Hiç yoktan iyidir ya. O şey yüz lira.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın yiyeyim ya. Arabam çok güzel vallahi. Araba. Yalnız pek tertipli gideceğim bunda Allah muhafaza.
Kesinlikle. Evet.
Bunlar yol, yol var, yol var. Mazotlu değil mi?
Benzinli.
Ha, iyi, olsun olsun.
Gaz da var.
Çok iyi, çok iyi. Hava da ne soğudu ya Allah'ın işi ya.
Madure kar yağmış.
Vallahi billahi ya.
Onun soğuğunu biz çekiyoruz.
Ya. Ya. Akşam kahveye bile çıkmayın ya. Baba, baban geliyor bazı top, topa topa işte.
Ben çıkmıyorum. Babam çıkıyor da ben... Aynen. Ne yapsın ya?
Ne yapsın ya? Ne yapsın?
Benim kahveye gidecek fırsatım yok ki.
Öyle öyle boş ver. Açarsın evde televizyona bakarsın, şeye bakarsın.
Televizyon izliyorum. En güzeli.
Ya.
Allah razı olsun.
Dur kapıyı açayım zaten amca. Buraya bas. Tamam, açabilirsin.
Sağ ol güzelim.
Hayır sen sağ olasın, tamam diyor.
Allah razı olsun.
Vay be.
Hadi hayırlı günler.
Sağ olasın, iyi akşamlar. Ethem abi iyidir ya. Adında bir Peugeot var. <laughs> Böyle eski zaman Peugeot'ları var, bilen vardır. Böcek tarzı böyle. Yaşlı bir adam. E, ne zaman onunla çarşıya çıksa görüyorum hep kaktırıyor. Zor abi, yaşlılık çok zor ya. Burası bizim fakirhane. Abi dışarıdan göstereyim mi size? Geliyorum amcam. Yanıyor be. Araba ne kadar kirli.